6 Şubat 2020 Ordu, Altınordu Kökenli köyündeyiz. Biz 2 yıl önce burada dip budaması yapmıştık. Uç budaması yapmıştık, özür diliyorum. Uç budaması yaptıktan sonra güneşlenme arttı burada. Güneşlenme arttıktan sonra şu şekilde 2 yıllık çok güzel, güçlü sürgünler elde ettik. Biz uç budamalarını neden önemsiyoruz? Sebebi şu. Şurada görmüş olduğumuz 2 yıllık sürgünde, biliyorsunuz fındıkta karanfiller yıllık sürgünler üzerinde olur. Yani şunlar üzerinde olur. Bunlar bak 1 yıllık sürgünler. Şurası da 2 yıllık. Bunları biz arttırdığımız sürece fındıkta verimlilik ciddi anlamda artıyor. Şu anda ben az önce burada bir sayım yaptım. Şunda 56 tane karanfil var. Biz bundan 4 tane elde etsek şu dal üzerinde ne yapar? Bize 200 tane karanfil yapar. Yani 200 tane meyve yapar. 200 meyve yani 200 tane çotanak demektir bu. 2.8 ile çarptığımız zaman çotanaktaki meyve sayısı kat sayısıyla yaklaşık 500-600 tane meyve yapıyor. Biz biliyoruz ki 500-600 tane meyve 1 kilogram geliyor. Bu şekilde bir ocakta bu şekilde 6 tane dal elde etseniz her dalından birer kilo meyve alsak ne yapar? Yaklaşık 6 kilo meyve yapar. Dekarda 50 tane ocağınızın olduğunu kabul edersek 6 kere 50 eşittir 300 kilogram çok rahatlıkla ürün alabiliriz. Bunu biz neyle sağlayabiliriz? Muntazam bir şekilde uç budamalarını yapacağız. Bitki yıllık sürgün gelişimini arttıracağız. Ama bunu yaparken de onu hiçbir zaman aç bırakmayacağız. Şu an aylardan gübreleme zamanı. Kışlık kompozit gübreleri verin. Ocağınızın büyüklüğüne göre 1 kilo ile 1,5 kilogram arasında. Mayıs sonu Haziran başında azot takviyesini yaptığınız zaman o da yaklaşık ocağınızın büyüklüğüne göre 800 gramdan 1600 grama kadar verim eşittir. Az önceki belirttiğimiz rakamlar arkadaşlar. Teşekkür ederim.